Transfermarkt sitesi, Barış Alper Yılmaz, E milli takım formasıyla gördüğü kırmızı kart ile Galatasaray kariyerini geride bıraktı. Notuyla istatistikler paylaştı. Barış, milli takımla çıktığı yirmi dokuz karşılaşmada iki kez kırmızı kart gördü. Galatasaray'da ise yüz elli sekiz mücadelede bir kez kırmızıyla cezalandırıldı. Peki ayrıntılar nasıl? Yine yabancılar, milli futbolcunun, Galatasaray'la çıktığı yüz elli sekiz maçın otuz tanesi Avrupa mücadelesi. Yani yabancı hakemlerin yönettiği maçlar. Barış Alper Yılmaz bu otuz mücadele hiç atılmadı. Yani yabancıların yönettiği yirmi dokuz milli sınavda iki kez kırmızı görürken yine yabancıların görev yaptığı otuz sınavda sahada kaldı. Sarı kart durumu, şimdi de sarı kart istatistiklerine bakalım. Barış Alper, yabancı hakemlerin yönettiği otuz Avrupa maçında dört kez, yirmi dokuz milli maçta ise üç kez sarı kart görmüş. Yani yabancı hakemler tarafından ortalama sekiz nokta dört maçta bir sarı kartla cezalandırılmış. Türkiye'deki yüz yirmi sekiz karşılaşmada ise yirmi dört sarı kart görmüş. Özetle ülke sınırları içinde ortalama beş üç maçta sarı kartla karşılaşmış. Bu ortalama, Avrupa'ya oranla çok daha yüksek. Yani Türk hakemler, yabancılara oranla Barış Alper Yılmaz'a çok daha fazla sarı kart çıkarmış.